İşte Adil Serdar Saçan'ın 28 Şubat komisyonuna bu ifadeleri verdiği sırada o sırada salonda bir isim daha vardı. O isim de dönemin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde mali işlerden sorumlu başkan danışmanı olarak görev yapan Harun Karaca bu defa milletvekili olarak o koltuklarda oturuyordu ve Adil Serdar Saçan "Ben kimseye işkence yapmadım" derken "Ben karşınızdayım" dedi. Harun Karaca şimdi Ankara stüdyosunda konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ersoy Bey.
Şimdi tabii zor bir süreç, zor bir dönemi atlattınız, siyasi mücadeleler verdiniz. Bugünlere gelindi ve bugün akıl almaz bir şey yaşanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında 28 Şubat bir komisyon tarafından sorgulanıyor ve o dönem hangi yapılarla, hangi şekilde ilişkileri kimlerin var? Bunlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor galiba. Biraz çok kısa bize 28 Şubat Komisyonu ile ilgili kanaatinizi, gördüğünüz kadarıyla değerlendirmelerinizi anlatın. Siz galiba komisyon üyesi değilsiniz ama gözlemci olarak mı oradaydınız?
Evet, <clears throat> öncelikle vatandaşlarımızı, milletimizi bu konuda 28 Şubat konusunda ve komisyonla ilgili bilgilendirme fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. 28 Şubat Komisyonu, daha doğrusu Darbe Komisyonu, işte gerek 60, gerek 71, gerek 28 Şubat, gerek 27 Nisan ve bu tür olayların bir daha ülkemizde yaşanmaması için ilerideki tarihe ışık tutması açısından bu kurulmuş olan bir komisyondur. İntikam veya kin duygularından daha ziyade bir daha ülkemizde bu tür olaylar yaşanmaması için komisyonumuz süratle çalışıyor ve ilgili 28 Şubat, işte 71 muhtırası ve 60 darbesiyle ilgili, gerekse 27 Nisan süreciyle ilgili bu olaylarla muhatap olmuş veyahut da bu olaylarda işte mağdur olmuş kişileri dinlemeye devam ediyor. Ve dün de işte bugünkü basında da sizlerin ifade ettiği gibi Adil Serdar Saçan Bey, dönemin Organize Suçlar Şube Müdürü, onun komisyona geleceğini duydum. Bir gün önce duydum. Oradaki arkadaşlarımız işte komisyona Adil Serdar Saçan Bey gelecek, siz de gelmek isterseniz diye bir davetler oldu. Milletvekillerinin bu tür komisyonlara tabii girip gerektiği zaman orada soru sormak gibi bir hakları olduğundan dolayı ben de bu komisyona Adil Serdar Saçan Bey'in neler söyleyeceğiyle ilgili doğrusu bu komisyona gittim. Ve kendisini orada dinlemek için gittiğimde <clears throat> Adil Serdar Saçan Bey komisyona girdi. Komisyon üyelerini ve oradaki komisyon üyesi olmayıp da gelen milletvekili arkadaşlarımızı tanıştırma esnasında benim ismim okunduğu zaman ki zaten önünde komisyon üyelerinin fotoğrafları ve isimleri olan bir liste var. Bu listeyle beraber işte benim ismimi gördüğü zaman kısa bir tepki gösterdi. İşte daha önce sanıktı ifadesini aldık. Harun Karaca'nın burada ne işi var gibisinden bir tepkiyle. Sonra komisyon başkanımız Nimet Baş hanımefendi İşte kendisine milletvekillerinin böyle bir hakkı olduğunu ve bu hakla beraber burada dinleyici de olabilir, size gerektiği zaman soru da sorabilir diye. Bu kısa açıklamasından sonra komisyonumuz tabii kendisine 28 Şubat süreciyle ilgili gerek dönemin valisi Erol Çakır Bey'in ifadelerinden gerekse diğer ifadelerle ilgili kendisine çeşitli bilgiler sordular. Onlar tabii bizim konumuz olmadığı için onlara değinmek istemiyorum. İleride zaten tutanaklar açıklandığı zaman, komisyon raporunu açıkladığı zaman onlarla ilgili bilgiler medyada yer alacak. Onun için ben sadece Adil Serdar Saçan Bey'in ve bizim yaşadıklarımızla ilgili 99-2001 sürecinde bizim yaşadıklarımızla ilgili buraya gelmiş bulunuyorum. Temennimiz şudur, gene altını çizerek söylüyorum. Bir intikam veyahut da bir dönemi ne bileyim işte kin duymaktan daha ziyade ileriki dönemlerde ülkemizde bu tür işte kötü hafızalarımızda kalan izlerin olmaması için bu komisyon çalışmalarına devam ediyor.
Silinmesi. Peki.
Biz de elimizden geldiği kadar bizim yaşadıklarımızı yaşamamak için komisyonun çalışmalarına destek vermeye çalışıyoruz.
Peki Harun Bey. Peki Harun Bey. Hem sizi hem de saygıdeğer izleyicilerimizi 13 sene öncesine götüreceğiz şimdi. Müsaade ederseniz siz de ne olur oradan izleyin. Sevgili seyirciler, Harun Karaca şimdi diyor ki işte Adil Serdar Saçan'a işkence yapmadım derken peki bana yaptıklarınız işkence değil miydi diyor. İsterseniz gelin şimdi o görüntüler gelsin ekranlarınıza. Bu 13 sene evvel o işte işkence iddialarının olduğu dönemde işte Akbil, işte taşıma ihalesi vesaire gibi albayrakların da aralarında olduğu pek çok soruşturma sonrasında yakalanan, tutuklu yargılanan, tutuksuz yargılanan isimlerin görüntüleri. İşte Necmi Kadıoğlu şimdi geçti ekranlardan. Necmi Kadıoğlu'nun topallaya topallaya zor bela basın toplantısını yaptığı yere gittiğini görüyoruz.
Benim 6, 8, 9 yaşındaki 3 çocuğumla, büyük çocuklarımı ve eşimi evimde sabahın 5'inden akşamın 7.30'una kadar aç susuz okula göndermeden çocuklarımı, oyuncağını daha almaya müsaade etmeden o çocuğu bir odada tutmanın hangi insanlık şeyi olduğunu düşünebilir misiniz? Bana en çok koyan zaten bu. Benim çocuklarımı siz 4 tane polisle evde nasıl bu şekilde tutarsınız? Bunu kim tasvip edebilir? Bana asıl koyan bu. Yoksa bana elektrik tutulması, hayallerime elektrik bağlanması bana bu koymuyor. Bunu ben yutarım. Bunu Türkiye adına yutarım. Ama çocuklarıma yapılan şeyi yutamıyorum, hazmedemiyorum. Ve etmeyeceğim de. Yani günün birinde bunların hesabını da soracağım Allah'ın izniyle. Etmeyeceğim. Kendimi unutuyorum, kendime bir şey demiyorum. Ama bunları soracağım. Diyeceklerim bu kadar.
Özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın Aleyhine konuşmanız yönünde baskı yapıldı mı?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunlar zaten kamuoyunda.
Zaten bütün mesele Recep Tayyip Erdoğan için bazı suçları kabul etmek noktasındaki baskılardır. Bütün mesele bu. Ondan sonra bakıyorum değil mi?
Ama şu bir vaka hala korkuyoruz işin açığı.
Açıklaması ben üzülüyorum ve ağlıyorum yani. Ben idare edemiyorum ya da onu da söyle yani.
Yani buradan sonra basın toplantısından sonra ne olacağımızı bilmiyoruz.
Yani üç çocuğumun okula göndermeden evde toprak olması ve bir odada oyuncağını dahi almayan müsaade istemeden bir gün boyunca sabah akşam 7.30'a kadar
İzleniyoruz. Evimiz dinleniyor. Telefonlarımız dinleniyor. Biz hayatımızda ilk defa böyle bir yere düşmüş insanlarız. Ne olduğunu bilmiyoruz. İlk defa gördüğümüz yerler. Onun için de doğrusu bundan sonraki hayatımızın nasıl gelişeceğini de bilmiyoruz.
bu beni şu anda kahreden olay bu. Onu anlatamıyorum çünkü ağlıyorum yani.
Hayırlısı. Yani bundan sonra inşallah hukuki mücadelemizi devam ettireceğiz. İşte belediye ihalelerinden yüzde alınıyor. Ortada benim tanımadığım bir insan, halihazırda da ne onun beni tanıdığı ne benim onu tanıdığım bir insan. Bu insanın ifadesinden dolayı ben suçlanıyorum, organizeye götürüyorum. Söyleniyor orada. Kimlerle bu komisyonu paylaşıyordunuz? Tayyip Bey yüzde kaç alıyordu? Bürokratlardan işte Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, bunlar kaç, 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 kaç paylaşıyordunuz. Siz bunlardan diyorsunuz ki ben paylaşmıyorum. Böyle bir komisyon aldığım yok. Yok diyor, alıyorsunuz. Mutlaka alıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki evet alıyorum. Çünkü dediğim gibi bir dayanma gücünüz var.
İlk konuşan Necmi Kadıoğlu'ydu. Arkasından da Harun Karaca konuştu ve kendilerine yapılan işkenceyi anlattılar. Ankara'ya döneceğiz tekrar. Evet Harun Bey, 13 sene evvel yaptığınız basın toplantısını getirdik ekranlara.
Evet Ersoy Bey, doğrusu yani bu dünkü komisyondaki karşılaşmadan daha çok beni açıkçası söylüyorum etkiledi. Necmi abinin o halini tekrar gördüğüm zaman özellikle gerçekten çok duygulandım. Allah bir daha bizlere ve ülkemizdeki tüm insanlarımıza böyle görüntüler yaşatmasın, böyle şeyler başına gelmesin diyorum. Özellikle bunu ifade ettikten sonra bu davaları, muhatap olduğumuz davaların bir defa burada ciddi bir haksızlık olduğunu ifade etmek istiyorum. 1999 yılında bu dava başladığı zaman ki Adil Serdar Saçan o gün komisyona şu belgeyi vermiştir bize. Ben özellikle buradan da göstermek istiyorum. Bu belgede İstanbul Valiliği'nin Emniyet Müdürlüğü'ne yazdığı bir yazıyla bu operasyonun başladığını ve bu operasyonla beraber bu mevcut gönderilen dosyaların, ki dosyalar önümde, bu gönderilen dosyaların organize suçlarla ilgili herhangi bir ilgisinin olmadığını, mali bir suç olduğunu, böyle bir mali suçun oluşan bir dosyanın da mali şubede oluşması ile ilgili bize bizzat kendisi komisyonda ifade etmiştir. Ancak Kendisine komisyon üyeleri tarafından niye size gönderildi dendiği zaman işte bizden daha emin oldukları için vesaire gibi yuvarlak cümleler sarf etmişlerdir. Kendisi konuşmasının bir bölümünde biz çetelerle, mafyalarla, bu tür işlerle uğraşan bir şubeyiz. Bize niye görüldüğünü, niye gönderdiğini anlamış değiliz. Gene konuşmasının bir bölümünde, bunlar çünkü tutanaklarda var, basın mensubu arkadaşlarımız zannediyorum belli bir zaman sonra alabilirler. Bu tutanaklarda Hasan Özdemir Bey'in özellikle kendilerini çağırdığını, kendilerine amiyane tabirle fırça attığını, sizin yüzünüzden yukarılardan fırça yiyorum, niye bu insanları toplamıyorsunuz, niye görevinizi yapmıyorsunuz gibi ifadeleri komisyonun huzurunda kullanmıştır. Şimdi 99 yılında olmayan bir suçtan dolayı, olmayan suçlardan dolayı 3 tane dosya icat edilmiştir. Bir tanesi kamuoyu tarafından bilinen Albayraklar dosyası, bir tanesi Akbil dosyası, bir diğeri de İGDAŞ dosyası. Ve bu dosyalar zaten daha önce Albayraklar dosyası ile ilgili inceleyen Mülkiye Baş Müfettişi 5551 adet parçadan ibaret rapor sonuçlarını İçişleri Bakanlığı'na intikal ettirmiş. Bundan dolayı herhangi bir suç oluşmadığıyla ilgili gerek Türk Ticaret Bakanlığı'nın müfettişleri, baş müfettişi, gerekse Mülkiye Baş Müfettişi isimleri de burada var. Söylemeye gerek yok. Bunlar vermişlerdir ancak bu dava gene de açılmıştır.
Peki Sayın Vekilim, unutmayın sözünüzü.
Ve bu davadan dolayı ben 99 yılında ifade verdim.
Evet.
İfade verdikten sonra 2001 yılında aradan 2 sene geçtikten sonra, yaklaşık 2,5 sene geçtikten sonra tekrar ben ve arkadaşlarımı içeriye almışlardır.
Peki unutmayın sözünüzü.
İçeriye almış şartları tabii
Unutmayın sözünüzü. Bir de Necmi Kadıoğlu'na bir merhaba diyelim istiyoruz. Bugün Esenyurt Belediye Başkanı. Sayın Kadıoğlu, hoş geldiniz yayınımıza. Bulunduğunuz yerdeki televizyon sesini de kısarsanız çok memnun olacağız Sayın Kadıoğlu.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Siz görüntüleri izleyebildiniz mi? Az önce sizin görüntülerinizi yayınladık. Tam da böyle Adil Serdar Saçan'ın ben kimseye işkence yapmadım demesinin ardından biz arşive girdik ve Necmi Kadıoğlu ve Harun Karaca yazınca bu iki görüntü zaten pat diye çıkıverdi bizim karşımıza.
Tamam, kısalım biraz. Ben de sizin sesinizi fazla alamadım. Bir daha tekrar edebilir misiniz?
Biz sizin görüntülerinizi az önce yayınladık. 13 sene önceki görüntüleriniz. Adil Serdar Saçan diyor ki ben kimseye işkence yapmadım, doğru mu?
Yani tabii Adil Serdar Saçan sürekli tabii yalan söylüyor. Bakın hala aradan yıllar geçti. Yine bizi davet etmeye çalışıyor. Bundan bir 6 ay önce başka bir mahkemede, Küçükçekmece'de Necmi Kadıoğlu beni öldürtmek istiyor diye beni davet etmiş. Duyduğu yerde bir arkadaşı bir meyhanede kafa çekerken yandaki masada konuşuyormuş. Ve ben demişim ki ben bu adamı öldüreceğim. Adil Serdar'ın kendisi Bahçeşehir'de çok pahalı bir yerde oturuyor. Bir polis şefinin nasıl böyle bir yer aldığını da merak ediyorum.
Bunu kasıtlı olarak söylüyor. Hapse girmeden önce de yine aynı şekilde Büyükçekmece Savcılığına müracaatla kendisini öldürtmek istediğimi söyledi. Tamamen yalancı bir adam zaten. Buradan da duysun istiyorum. Ve buradaki bütün ifadeler doğrudur. Orada Mustafa Albayrak vardı, Tufan Mengi vardı, ben vardım, Harun Bey vardı. Başka arkadaşlarımız da vardı. Ama tabii bizim onları görmemiz daha sonra biz tırnaklardan biz anlıyoruz. Mümkün değil çünkü gözlerimiz bağlı. Yere oturuyoruz beton üzerine ve kollarımız radyatörün demirlerine bağlı. Sadece tuvalete ve lavaboya giderken müsaade ediyorlardı. Biraz kalınca da hakaret ediyorlardı. Gece saat 12'den sonra sabahlara kadar bizlere ayrı ayrı işkence yapıyorlardı. İşkencede tamamen üzerimizi soyuyorlardı. Yere yatırıp ellerimizi bağlıyorlar, ayaklarımızı bağlıyorlar ve ayaklarımızın üzerine de dörder kişi oturuyor. Elektriği veriyorlardı. Testislerimizi sıkıyorlardı. Yani böyle canavarca bir işkence. Yok Mehmet yaptı bu işi, yok Ahmet yaptı bu işi. Bunlar hepsi hikaye. Adil Serdar'ın bizzat kendisi giriyor, çıkıyor ve küfürleri yapıyor. Ben sesinden tanıyorum. Diğer arkadaşlarla beraber bize 4 gün işkence yaptılar. Sadece son gün doktorun benim ayağımı kaldırıp da bak bu adam masada kalabilir, başta böyle olabilir demesinden sonra son gece bana ayağını kaldır diye defalarca geldi ve ikaz etti. Ayağını kaldır ve uzan yat dedi. Bu kadar canavarlık başka bir ülkede olmaz. Bu adamlar bize kasıtlı olarak bunu yaptılar ve çocuklarımızı da aynı şekilde evde sabahın 5'inden akşamın 7'sine kadar kimseye de görüştürmeden bir odada okula göndermeden 3 tane üniversite çocuğum, 3 tane çocuk çocuğum bir odada tuttular eşimle beraber. Bundan daha bir canavarlık olur mu?
Evet. Peki Necmi Kadıoğlu, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ben darbe komisyonuna da müracaat edip müdahale olmak istiyorum. O da buradan duysunlar. Kendim yakından müracaat edeceğim inşallah ve müdahale olacağım.
Kesinlikle sizin orada anlatacaklarınız da eminim oradaki çalışmalara çok...
Ama şunu da ifade etmek istiyorum ki bize isnat edilen biraz önce Harun Bey'in söylediği bu dosyalar, 99 senesinde de bize isnat edilmişti, takip edilmişti. O zaman bana bildirildiği kadar dosyaya bakmak lazım ya da Cumhuriyet Savcısı Sabih Kanadoğlu'nun tekrar Eyüp Savcılığından dosyamızı isteyip, takip dosyasını isteyip bir daha açın diye üst yazıyla gönderdiğini söylediler. Bunun da incelenmesi lazım. Tabii o zamanki CHP ilçe başkanının, il başkanının burada müdahalesi var. Şu anda öldü. Bir şey diyemiyorum ama o zaman bize bu oyunu kuranların içerisinde onlar da var.
Peki. Sayın Necmi Kadıoğlu, çok teşekkürler katıldığınız için. Sağ olun. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum. Harun Bey'e selamlar söylüyoruz.
Sağ olun. Harun Bey, Necmi Kadıoğlu çok daha net bir dille yaşadıklarınızı aslında bir anlamda özetledi, değil mi?
Efendim. Evet.
Şimdi tabii biz Necmi Bey, belediye başkanımız, burada bu hadiseleri ben öncelikle bir girizgahta yaptım, o çıplak bir dille direkt olaylara girdi. Tabii sabahın köründe 13 Eylül'ün sabahında 5'inde beni kendi evimden aldılar. Bayan memure polislerden evime bırakmışlar. Tabii bunlardan çıktıktan sonra haberimiz oldu. Sabah emniyete götürüldük. Emniyette işte belli bir işte 5'er 10'ar dakika arayla arkadaşları Necmi Bey'i, beni ve diğer Tufan Mengi'yi getirdiler. Duvara bilardo oynanan bir salonda, emniyetin içinde duvara bizi bakar şekilde 2 saatin geçkin bir zaman diliminde orada ayakta beklettiler.
Evet.
Tabii daha sonra nezarethaneye götürdüler. Nezarethane şartlarından biraz bahsetmek istiyorum. Madem bu konuya girdik. Nezarethane şartlarında bir tuvaletin önünde 5-10 metrekare bizi nezarete atmadılar zaten. 5-10 metrekare bir beton zemin vardı. Biraz önce Necmi Bey söyledi. Beton zeminin üzerine, dizlerimizin üzerine oraya gözümüzü bağlayarak oraya oturtturdular. Dizlerimizin üzerinden işte bağdaş kurmak vesaire gibi oturuş şeklimizi değiştirmek için bile izin alıyorduk. Ki ben 2001'in yılbaşında bel fıtığından ameliyat olmuştum. Bel fıtığından ameliyat olan insanlar, bel fıtığı hastalığı olan insanlar bunu çok iyi bilirler. 4 gün o beton zeminin üzerinde oturmanın ne kadar acı verdiğini, ne kadar sancı verdiğini çok iyi bilirler. Ve neticede bizim orada gözlerimiz bağlı akşama kadar, daha doğrusu gözlerimiz bağlı olduğu için akşamı sabahı da şey yapamıyoruz. Ama gecenin bir vaktinde sonra beni oturduğumuz yerden birkaç metre ilerisindeki tuvaletin arka tarafında bir odaya götürdüler. İlk beni aldılar işkence salonuna. Bu işkence salonuna aldıkları zaman tabii görmüyoruz. İşkence salonu diyorum da nasıl bir yere girdiğimizi görmüyorum. Biraz önce Necip Bey'in söylediği gibi elektrikten, testislerin sıkılmasından vesaire fiziki işkenceler yapılarak, ki Necmi abi buradan bizi dinliyorsa, o ben çıktığımda şunu ifade etmiştir. Benim sesimi de onlara dinletiyorlar. Benim sesimi dinletirken de benim çıkarttığım sesten Necmi abi şunu söyledi. Beni dedi orada seni dinlerken ağladım dedi. Şimdi tabii bu hangi vicdana, hangi insafa yakışır? Bize kimin işkence yaptığını bilmek gibi bir şansımız yok. Özellikle kendim için söylüyorum. Çünkü gözlerimiz kapalı ve gözlerimi benim kapattıktan sonra, işkenceden çıkarttıktan sonra beni aldılar. Nuri Albayrak Beylerin sitesine götürdüler. Sitesinin kapısının önüne. Sabah 4-5 artık kaçtı bilmiyorum. Tekrar organize şubeye getirdiğinde, beni getirdiklerinde koridordan giderken zaten herhangi bir yere bakmak yasak.
Herhangi bir yere basmak yasak olduğu için sadece gözünüzün altından giderken şöyle bir baktım. O zaman Faruk Albayrak kaç yaşındaydı hatırlamıyorum. Yani 12-13 seneden bahsediyoruz. Faruk Albayrak'ı gördüm. Çocuk kaç yaşındaydı bilmiyorum. Nuri Albayrak'ı bulamamışlar. Faruk Albayrak'ı alıp getirmişler. Sonra duydum çıktıktan sonra hanımı ve çocuğunu da getirmişler. Başka bir hanımıyla başka bir çocuğunu da getirmişler. Ve bu şartlarda 4 gün sürdükten sonra şu görüntüleri gördüğünüz televizyonda izlenen görüntülerden sonra doktora rapor için gidildi. Haseki Hastanesi'nde. Muhtat olarak doktora götürüyorlardı bizi. Yani işkence yapılmamıştır sağlam raporu alınması için. Şu vaziyette doktor Necmi Bey ve Mustafa Albayrak'ı görünce biz tabi daha önce minibüsün içinden indirilmiyoruz. Doktorların önüne bizim dosyamız götürülüyor. Doktorların önüne götürülen dosyayla beraber doktor bizi görmeden imzalıyordu. Ve işkence yapılmamıştır, sağlamdır. Neticede doktorun bir tanesi, sonradan ismini öğrendiğim Ayhan Sandal denen Haseki Hastanesi'ndeki nöbetçi doktor arkadaş, Necmi Bey ve Mustafa Albayrak'a işkence yapılmıştır diye bu vaziyetlerini görüyor, muayene yapıyor ve işkence yapılmıştır raporunu veriyor. Verdikten sonra daha sonra yanılmıyorsam Çapa Tıp Fakültesinden sağlam rapor almak için götürüyorlar. Çapa Tıp Fakültesinden sağlam rapor almak için götürdükleri zaman Çapa Tıp Fakültesinden istedikleri raporu alamayınca Ok Meydanı Hastanesi'ne götürüyorlar sağlam rapor almak için. Orada da öyle sanıyorum ki nöbetçi doktorlardan bu raporu alamadıkları için nöbetçi olmayan bir doktordan bu raporu alıyorlar. İşkence yapılmamıştır, sağlamdır raporunu alıyorlar. Ve işkence yapılmıştır raporunu veren doktorlara suç duyurusunda bulunuyorlar, ağır cezada yargılattırıyorlar. Artı o doktor arkadaşlarla ilgili bir tanesi eylemi yapan Ayhan Bey, diğeri de işte ona yardım eden doktora, ikisine de ağır cezada yargılanması için dava açıyorlar. Ve bu dava neticesinde işkence yapılmıştırla ilgili rapor doğrulanıyor. Çünkü doktorlar davayı kazanıyor. Ama bu doktorlar bu dönemdeki o dönemin ilgilileri, yetkilileri tarafından açığa alınıyorlar. Açığa alındıktan sonra bu rapor ortaya çıkıyor. Rapor mahkeme, iki celsede bu mahkeme bitiyor. İki celsede. Ve o ben tabii acil olduğu için o rapor mahkeme kararlarını alamadım. İnşallah yarın almaya çalışacağım. Ve o mahkeme kararlarıyla beraber zımmen yani doktorların vermiş olduğu raporlar haklı ve orada işkence yapılmıştır raporlar aydınlanıyor. Zaten şu görüntüleri gören kamu vicdanı, o zaman biz çıktığımız zaman da kamu vicdanı herkes bundan üzüntü duydu.
Yani siz nasıl oluyor da bana şimdi döndü komisyonda ben size işkence yapmadım dedi. Ben bana kimin işkence yaptığını bilmiyorum. Ama bana organize suçlarda işkence yapıldı. Gözlerimiz kapalı olduğu için bu işkenceyi yapan insanların Ahmet veya Mehmet olduğunu bilme şansımız yok. Bu işkencelerin akabinde benim dedim gözümün içine bakarak şunu söyleyebilir misin? Bana işkence yapmadığını söyleyebilir misin? Evet yapmadım dedi. Dedim bunu komisyona, komisyonun huzurundaki komisyon üyesi arkadaşlara ve milletimizin takdirine bırakıyorum. Şu görüntüleri görüyorsunuz. Ve o günün şartlarında biz çıktıktan sonra şu yaptığımız basın toplantısında tabii ki korkuyorduk. Ama biz o gün gene cesaretle bu basın toplantılarını yaptık. Davalarımızı açtık. Şikayetlerimizi yaptık. Ama muvaffak olamadık o günün şartlarına. Ama bugün inşallah bunların hepsi tescil edilecektir. Gene altını çizerek söylüyorum. Bu bir intikam değildir. Bundan sonra ülkemizde bu tür olayların olmaması içindir. Gayretimiz bu doğrultudadır. Ve şu dosyalarda
İntikam gibi değil belki ama Sayın Vekilim, intikam gibi değil belki ama bugün mesela Adil Serdar Saçan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında kurulan bir komisyona davet edilmesi, icabet etmesi, bunları anlatması bile doğru yanlış, inkar edebilir vesaire. Onlar değil belki teknik olarak içerikle ilgili değil ama fiziksel görünüm olarak söylüyorum. Adil Serdar Saçan'ın oraya gelmesi, milletvekillerinin aralarında sizin de olduğunuz parlamenterlerin ona bu soruları sorabiliyor olması <coughs> artık bir dönemin yavaş yavaş geride kalmakta olduğunun da habercisi galiba. Ne dersiniz efendim?
tabii bu ülkemiz adına sevindirici bir sonuç. Ülkemiz adına sevindirici. Ülkemiz 60, 71, 28 Şubat vesaire bu tür olaylar yaşamış bir ülkemizde bu günleri görmek tabii ki hamd etmek lazım, şükretmek lazım. İşte bir dönem siz işte bu olayları yaşayan birisi olarak şimdi o dönemi sorgulama şansını veren yani milletimize biz teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Zira yani ülkemiz normalleşmeye gidiyor. Anormal günlerden normal günlere gidiyor. İnşallah bir daha böyle olaylar yaşanmaz. Ki burada Necmi Bey söyledi. O söylediği için ben dosyadan da söylemek istiyorum burada. Yani buradaki o günün şartlarında bakın 72 tane burada birinci dosyada 72 sanık var. Şu anda Sayın Başbakanımızın da içinde bulunduğu ve birçok bakan ve milletvekili arkadaşımızın içinde bulunduğu 72 tane sanık var. Burada Akbil dosyasından dolayı davacı olan o zamanki şimdi rahmetli olmuş, şimdi öğrendim. Mehmet Bölük, CHP İl Başkanlığı adına CHP İl Başkanı. Yani muhbirler olarak. Şimdi biz bu davalardan geçerek bugünlere geldik.
Evet.
Ve bu davaların sonucunda ben 22 Ocak'ta birinci davada 22 Ocak 2003 tarihinde, tam evet 22 Ocak 2003 tarihinde birinci dava sonuçlandı.
İkinci dava Aralık 2003 tarihinde sonuçlandı ve diğer dava takipsizlikle uğradı. Ama ben bu davalarla ilgili hiçbir günahımız olmamasına, hiçbir şeyimiz olmamasına rağmen bir işte senaryonun bir parçası olarak orada işte insanlar mağdur edildi, işkence gördü ve yıllarca kendisine hayat düzeni kuramadı. Öyle ki şimdi eğer bu dosyalardan dolayı herhangi birimiz ceza alsaydık, çünkü bu dosyalarda rüşvet, irtikap, zimmete para geçirmek, kalpazanlık, aklınıza gelebilecek bir sürü suçlamalar var.
Evet. Neler neler.
Ve bu suçlamalarla beraber biz bunlardan herhangi birisinden, herhangi bir suçlamadan ceza alsaydık yüz kızartıcı suç olacağı için bugün siyaset sahnesinde bu arkadaşlarımızın birçoğu olmama durumu vardı.
Zaten galiba da bu istendi yani. Evet.
Tabii bunu kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Peki efendim. Sayın Harun Karaca, çok teşekkür ediyoruz efendim. Yayınımıza katıldığınız, bizimle o günleri paylaştığınız için. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık efendim.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için ben Ülke TV'ye ve şahsınıza çok teşekkür ediyorum. Milletimize inşallah bundan sonra bugünler bunun gibi günler olmasın diyorum. Çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun efendim. İyi akşamlar. Harun Karaca'yla ve Necmi Kadıoğlu'yla bizim dönemimizde işkence yoktu diyen dönemin Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürü Adil Serdar Saçan'ın o sözlerini değerlendirdik, masaya yatırdık. Çok kısa bir